Karabük'te bir demir çelik haddehanesinde çıkan yangın büyümeden söndürüldü. Yangın, Kurtuluş Mahallesi sanayi bölgesinde meydana geldi. Bir demir çelik haddehanesinde iddiaya göre hidrolik sisteminden kaynaklı yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen yangın çatıya sıçrarken, yükselen dumanlar ise gökyüzünü kapladı. Çalışanlar, yangın söndürme tüpleriyle alevlere müdahale edip itfaiyeden yardım istedi. Korkutan yangın, haddehane çalışanları ile itfaiye ekiplerinin çalışması sonrası büyümeden söndürüldü. Yangınla ilgili soruşturma başlatıldı.
Çatı.